Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sermaye Piyasası Kurulu bülteni olan S P K'dan on bir Mayıs Perşembe günü e, bir e, hani halka arz bekliyorduk ama halka arz olmasını e, kesinlikle istemiyorduk. E, çünkü ciddi anlamda halka arzlarda biliyorsunuz ki ciddi bir düşüş kaydettiğini görüyoruz. Bundan dolayı da belli bir süre halka arzın gelmemesi ve bu seçim sürecinin bir an önce bitmesinden sonra halka arzların gelmesi daha iyi olacak. Biliyorsunuz ki Big Chef firması halka arzın ilk gününde tavan bozmuştu. Zaten öncesinden C V Enerji olsun üçüncü gününde tavan bozması ve Big Chef'ten sonra ise e, ciddi bir şekilde halka arzlarda sıkıntılar yaşamamız e, şu süreçte halka arzlarda belirsizlik oluyor ve soru işaretleri oluyor. Zaten şu anda e, Kayseri Şeker Fabrikası ve Bien, e, Bien yapım ürünlerinin halka arz süreci vardı. Bunları da atlattık. Şu anda yarınki seçim sürecini bekliyoruz arkadaşlar. E, gerçekten bütün borsa olsun, bütün ülke e, şu anki yarınki seçime odaklanmış. Yani olumlu olacak. Yani şöyle söyleyeyim, hangi kimin kazanacağı önemli yine ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, herhangi birinin de kazanması borsa için ciddi bir şekilde avantaj olacak. Çünkü şu anda belirsizliğin olmasından dolayı ciddi anlamda birçok firma seçimden dolayı ülkemize herhangi bir şekilde yatırımda bulunmuyor ve yani bunun bir an önce bitmesini istiyoruz hepimiz. Şu anda biliyorsunuz ki S P K bedelsiz sermaye artırımları ile ilgili bir e, bülteninde açıklama yapmıştı. Burada ilk gördüğümüz Otokar Otomotiv, E D A T Teknoloji Pazarlama, Mavi Giyim. Bunlar ne kadar e, bedelsiz sermaye arttırdı, ne zaman gelecek ve bu şirketler hakkında bazı bilgiler vereceğim. Burada yapacağımız şeyler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada sadece bilgi amaçlı olarak e, sizlere sunmak istedim. Çünkü ciddi anlamda bedelsiz sermayeden sonra e, hisselerimiz bölünüyor ve bazı küçük yatırımcıların al, alış e, hani miktarına gelecek seviyeye gelebiliyorlar arkadaşlar. Bu da hani yeni yatırımcıların çekmesine neden oluyor bedelsiz sermaye artırımları. Fazla söz uzatmadan ilk e, firmamız olan Otokar'dan başlayalım. Otokar firması güzel ve te, e, otomobil firmalarında ciddi anlamda şu anda e, yüksek olan bir firma. Şu anda sekiz yüz yetmiş lira fiyatı var. E, dönemsel karında bir miktar düşüş kaydetse de e, ciddi anlamda şu anda güzel bir firma olarak e, önümüzde. E, zaten fiyatını ciddi anlamda her sene katlayarak e, üstüne koymaktadır ve şu anki bedelsiz sermaye artımına baktığımızda ise şu anda yüzde dört yüz oranda bir bedelsiz, bedelsiz sermaye artımına gittiğini gösteriyoruz. Herhangi bir şekilde onay tarihi belli değil fakat e, bu haftalarda olması planlanıyor. Net olarak belli olduğunda kanalımızda videolar kısmında sizlere e, böyle hani zamanla göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ya da sadece hakkımda olan kısımda e, bunu belirtirim. Hani e, Otokar firmasının bedelsiz sermaye tarihleri bunlar de, diye paylaşımda bulunurum.
E, bölünme sonrası sermaye yüz yirmi milyonluk bir sermaye olacağını belirtmiş burada. Otokar güzel bir firma. Otomobil firmalarının arasında şu anda ciddi anlamda pazar payı yüksek bir firmamız. Bundan dolayı e, bölündükten sonra bedel sermaye artırımından sonra ciddi anlamda yeni yatırımcı e, çekeceğini düşünüyoruz. Bunu da zaten seçimden sonra olması e, gerçekten o yükselişe denk gelip Otokar firmasında yükselme potansiyeli de olabileceğini düşünüyoruz. Bakalım ilerleyen süreçte ne olacak. Bir sonraki firmamız E D A T Teknoloji Pazarlama. Şu anda fiyatı on sekiz lira seksen altı kuruş seviyelerinde. E, net dönemsel karına baktığımızda on altı milyondan on bir milyona düşürdüğünü görüyoruz. yüzde yirmi dokuzluk bir düşüş kaydettiğini görüyoruz. Fakat e, E D A T e, bir bedelsiz sermaye artımına gideceğini söylemiş. Burada da yüzde iki yüzlük bir bedelsiz sermaye artırımı olacak. E, bölünme sonrası da sermaye miktarına baktığımızda yüz otuz beş milyonluk bir sermaye artırımına geçeceğini görüyoruz. Bu da ciddi bir şekilde E D A T firmasının e, yeni yatırımcıların çekeceğini ve e, piyasadaki payını yükselteceğini göreceğiz. Bakalım. Şimdi diğer firmamıza bakalım. Mavi Giyim Sanayi ve Ticaret. Şu anda e, Mavi Giyim güzel bir e, firmamız ve şu anda fiyatı yüz on iki lira kırk kuruş seviyesinde. E, baktığımızda dönemsel karını ciddi bir şekilde yükseltmiş ve e, hani giyim mağazaları arasında güzel bir konumda. E, dört yüz bin T L'den bir milyon dört yüz otuz dokuz bin T L'ye çıkarttığını görüyoruz. Burada da yüzde iki yüz elli altı, iki yüz elli dokuz oranında bir yükseldiğini görebiliyoruz. E, temettü ve bedel sermayelerine baktığımızda e, şu anda net olarak belli değil. Fakat e, yüzde yüzlük bir sermaye artımı, yani bedelsiz sermaye artımına gideceklerini belirlemişler. Tarih olarak net belli değil. Şu anda bölünme sonrası sermaye ise yüz doksan sekiz milyon altı yüz yirmi sekiz bin T L olacağını belirtmişler. Evet arkadaşlar, e, Mavi Giyim'in de e, bilgileri bu şekilde. E, her üç firmanın da bedelsiz sermaye ile beraber yeni yatırımcılarını çekmesi ve e, pazar payındaki kendilerine ayıracak e, yüksek e, kazançlarla karını yükselteceğini tahmin ediyoruz. Tabii bu ilerleyen süreçlerde belli olacak ve e, yarınki seçim sonucundan sonra ciddi anlamda hem bu şirketler üzerinde hem de diğer borsadaki diğer şirketler üzerinde güzel, olumlu bir sonuç alırız. Umarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.